Sonuç.
Evet.
İsminiz?
Emrah Özel.
Ne iş yapıyorsunuz?
Orman Bölge Müdürlüğü'nde fidan olarak, üzerine olarak ekim yapıyoruz.
Evet. Ekim yapıyorsunuz.
Evet.
Şu anda ne yapıyorsun?
Şu anda benim arkadaşlarım pelitçi olarak koydu beni buraya.
Ha.
Görevimi kutsal ve hazinesine düzgün şekilde yapmaya çalışıyorum.
Ee, peki evli misiniz, bekar mı?
Bekar.
Bekar mısınız?
Bekar.
Ee, evlenmeyi düşünmüyor musunuz?
Düşünüyorum.
Peki neden taarruza geçmiyorsunuz?
Taarruza neden geçmiyorsunuz?
Evet.
Neden geçmiyorsunuz?
Evet.
Taarruz çok önemli şey.
Evet.
Şerefsiz.
E
Şimdi evlenmek için en önemli adımı atmak önemli.
Evet. Gerekiyor. Evet.
Ben de o adımı attım.
Ne yaptın, adım attın yani?
Adım e, babamgil aramada tabii ben de
Ne arıyorlar babangil?
kız.
Kız arıyorlar.
Evet, bana
Peki düşündüğün bir model var mı? Düşündüğün bir tarza bir şey.
yok, bana uygun bir eş arıyorlar.
Peki kriterleriniz neler?
Kriterlerimiz yok.
Peki prensipleriniz yok mu sizin?
He?
Hobileriniz, fobileriniz?
Hobilerimiz tabii ki var.
Evet.
Dünyada olmayan hobiler yoktur tabii.
Tabii. Tamam, teşekkür ederim Meymasırlı Bey. Çekilin. Evet Mesut Bey.
Mes.
Ne işle meşgulsünüz?
Tohum atmakla.
Tohum atmakla. Evet. Nasıl yapılır bize anlatsın biraz.
Yani bunu tutuyoruz.
Evet.
Şu karelere ikişer, ikişer üçer tane atıyoruz.
Karelere. Evet. Kaçar tane atıyorsunuz?
En fazla beş altıya kadar çıkıyor.
beş altıya kadar çıkıyor.
Evet.
Ee, üç tane atmanız gerekmiyor mu?
Öyle gerekiyor da fazla.
Elimizden kaçıyor diyorsunuz.
Evet.
Peki, teşekkür ederim.
Ben de
Evet Rasim Bey. Neyle meşgulsünüz?
Ee, gördüğünüz gibi iş yapıyoruz burada.
Ne iş yapıyorsunuz burada? Tohum. Ekim yapıyorsunuz.
Evet.
Ee, bir kasanın kaç tane gözü var?
Bir kasanın kırk beş tane gözü var.
Evet. kırk beşinde siz mi dolduruyorsunuz? Rasim Bey.
Evet, buyurun.
Kaç kişi çalışıyorsunuz burada?
Burada beş kişi.
beş kişi çalışıyor.
Komşuları beş kişi.
Evet. Her kasanın gözüne bir kişi mi döküyor?
Evet, aynen bir.
beş kasaya beş kişi.
Evet.
Evet, anlıyorum. Ali Bey, sizler ne işle meşgulsünüz? Tamam. Neyle meşgulsünüz? Ha, anladım. Evet. Operatörümüz Gürsel Bey. Eşi benzeri yoktur. Evet. Şu anda içeri giriyor. O getirdiği kepçeyle getirdiği kumu, toprağı makineden geçiyor. Makineye atıyoruz, kasalara doluyor. Evet.
Merhaba beyefendi.
Merhaba.
İsminizi öğrenebilir miyim?
İsmim Hüsamettin e, Altıntaş.
Altınbaş.
Evet.
Peki Hüsamettin Bey, ne işle meşgulsünüz?
Şu anda toprak atıyoruz.
Göreviniz toprak atmak mı?
Evet.
Toprağı nereye atıyorsunuz?
Makinenin içine atıyoruz.
Makinenin içine atıyorsunuz. Niye makinenin içine atıyorsunuz?
Oraya atıyoruz, orada fidan oluyor.
Fidan oluyor. <laughs> Toprak sonradan fidan mı oluyor?
Orada fidan atıyorlar, oradan sonra.
<laughs> Önce fidan mı atıyorlar? Biraz aklım karıştı benim. Yani siz toprağa atıyorsunuz, onlar da oradan fidan atıyor. Toprakla fidan birleşip ağaç mı oluyor?
Evet. Aynen o şey.
Ağaç oluyor. Peki atar mısınız bir tane, görmek istiyorum.
Ne atayım?
Taş at, toprak atacaksın, ne atacaksın? Kendin at. Evet.
Gördüğün gibi şöyle atıyoruz.
Şöyle atıyorsunuz, bu toprak buraya mı giriyor?
Evet. Evet.
Buradan gidince
Çöpün fazla daldık. Ocağı ateşsiz bıraktık.
siz beyefendi, isminiz?
Böyle küçük.
Veli neydi beyefendi? Tamam, onun ismi soy ismi yok.
Evet.
Göreviniz ne beyefendi?
Geliyor.
Görevi de yok, vasıfsız eleman. Tamam. Evet. Yine bu pis bir görüntü geldi ekranın karşısına. <laughs> Evet. Mehmet Bey. Gel gelelim size. Ne iş yapıyorsunuz burada? Amacınız ne? Amacınız ne Mehmet Bey? Evet. Sizin.
Benim amacım kasaları buradan göndermek.
Evet, sizin amacınız bu kasaları buradan göndermek.
Görevim daha doğrusu. Amacım değil.
Siz buradan sokuyorsunuz, onlar toprak döküyor herhalde. İleride.
Ben bastım o çıktı.
Evet, bilmece gibi soru. Ben bastım, o çıktı. Kasa.
Sen de ben öyle kısa çektin.
Tamam, devam edelim. Hüsamettin neydi?
Altıntaş.
Altındaş.
Ya, yaş yaramaz.
Size demin bir soru sordum. Saçma sapan bir cevap verdiniz galiba.
Evet.
E, diyorsunuz ki ne iş yapıyorsunuz dediğim zaman toprak atırım. Ağaç atırlar onlar oradan. Erzurum diliyle tabi. Ondan sonra bir şeyler oluyor ortada, ne olursa kasa gidir dediniz.
Evet.
Öbür kas makinanın başındaki beyefendiye sordum. Siz ne yapıyorsunuz? Ben basıyorum, o çıkıyor diyor.
Evet doğru diyor. Oradan basıyor, oradan çıkıyor.
E ne çıkıyor oradan?
Oradan
Bilmece gibi.
tohum çıkıyor. Şey diyor.
Tohum çıkıyor.
E, oradan o basıyor, tohum oraya gidiyor.
Ha. Beyefendi ekranın önünden çekilir misiniz?
Artık devamlı toprakla röportaj yapıyoruz, bırakmıyor ya.
Çekilir misiniz? Evet.
Şimdi ben atıyorum orada, sen beni çek, o boş kalmaz.
Şimdi sen bana sor. Fatih. Al biraz da sen sor. Lan az toprak at oradan at. Gel hadi.
Beş.
Hadi.
Oğlum bir sor da.
İyi, iyi günler beyefendi.
İyi günler.
Adınız?
Enes.
Soyadınız?
Cukoğlu.
Ne iş yapıyorsunuz?
Orman Bölge Müdürlüğü'nün fidanlığında çavuş.
Aa, iyi.
İşçilerden sorumlu.
Şu anda ne yapmaktasınız?
Şu anda arkadaşlar işte çalışıyor. Onların başında duruyorum. Yanlış bir şey yapmasınlar.
Şöyle bir arkadaşlar da çekebilir miyiz?
Evet, şu gördüğünüz arkadaşlar. Biraz daha dışarıda var tabii ki.
Evet.
Evet.
Hmm, şu anda ne ekiyorsunuz? Fidan mı?
Şu anda tohum ekiyoruz beyefendi. Fidan ekilmez şu anda.
Tohum.
Şu an e, bu aylarda tohum ekiyoruz.
Tohum ekiyorsunuz.
Yaklaşık yirmi gün içinde tohum yeşeriyor.
Peki hangi fidanları, tohumlardan ekiyorsunuz? Yani hangi ağaç türünden?
Genelde çam ekiyoruz.
Çam. Başka ektiğiniz bir şey var mı?
Oluyor tabii ki. Leylak ektik. Berberis ektik. Ne ekersek onu biçiyoruz beyefendi.
Evet.
Evet.
Bu arkadaş ne iş görüyor?
Bu arkadaş geziyor beyefendi.
Bir türkü mü söylüyor bu?
Evet. Hiç söyleyecek tip var mı? Beyefendi gider misiniz?
O mu musun sen?
Gider. Evet.
Evet.
Yolladım. Rica ettim, gittiler.
Soytarı ya. Evet.
Kendileri.
Ee, şu anda ekiminiz ne, ne zamana kadar devam edecek?
Sorun. Şu anda. Ekim yaklaşık bir altı ay kadar devam edecek.
Hadi oğlum, maşallah.
altı ay olmasa da dört ay kadar gider yani.
Şöyle.
Yok yok dört ay uygun. Bugün görüştüm üst amirlerimle, o kadar dediler.
Evet. Yılda toplam e, kaç bin mi diyelim, kaç milyon mu fidan ekiyoruz?
Milyon diyelim.
Kaç milyon tohum ekiyoruz?
Ya size
Fidanlar topraktan buluşuyor.
şimdi tam bir rakam veremem ama amirlerimle görüşmeden söyleyemem ben. Çünkü benim de o kadar bir bilgim yok. Ama e, günde iki bin dört yüz tane kasa ekiyoruz. Bir kasada kırk beş tane yüz var. Siz buradan hesaplayın.
Evet, yani ortalama
Ortalama işte iki bin dört yüz kasa çarpı kırk beş.
yüz yirmi, yüz yirmi bin, yüz otuz bin civarında.
Evet evet evet.
Evet.
yüz yirmi yüz otuz bin civarında bir şey.
Peki bunları e, şehir dışına ihracatını yapıyor musunuz yoksa sade Erzurum mu?
Tabii ki yapıyoruz. Enayi miyiz yani? Sadece Erzurum olur mu? Beyefendi spiker. Her yere gönder.
Türkiye'de röportajı.
Neyse işte artık. Adamı. Evet.
Peki e, yılda ortalama on milyon fidan toprakta buluşuyor mu?
Söz. Hemen hemen. Hemen hemen.
Peki şöyle bir bakalım. Şöyle isterseniz iki dakika bir dışarıda röportaj yapalım sizinle.
Bir dakika arkadaşlar, çay molası versinler, onlara emir, emir vereyim, kapatsınlar.
Tamam.
Mehmet Bey, makineler stop. Çay içsin millet. Bir dakika Gürsel Bey.
Çay.
Kapat elini.
Kapat kapat. Ya ya.
Evet.
Seni de çektim Gürsel abi.
Bu da operatörümüz Gürsel Bey.
Arkadaşlar.